Otogarajım kanalından herkese merhaba. Bugün 170.000 TL'ye Volkswagen Scirocco satıyoruz. Bu aracı neden 170.000 lira istediğimi ve aracın genel özellikleriyle birlikte inceleyelim. Aracımız 2013 model olup bir değişen iki parçada boyası var. Bunlar zaten fabrikasyon kaput değişenli geliyor ve kaputumuz değişen. Bunlar da zaten pert kayıtlı çıkar çoğunlukla. Yani bayiden pert kayıtlı da çıkabiliyor bunlar. Şimdi aracımın önünde R tampon var, ekstradan takılmış ve Amerikan parklarımız var, mercek farlarımız var ve buralarda piyano bilek detaylarımız var plastiklerde. Farlarımızda yine beyaz Xenon farlarımız var. Araba zaten şiir gibi duruyor. Yanında durursak biraz daha şair olacağız. Yine aracımızın cam tavanı var. Bunlar da bu şekilde açılıyor. Tamamen açılmıyor. Sunrooflarda olduğu gibi. Bu bir dezavantaj ama fabrikanın verdiği yetkiyle ancak bu kadar oluyor. Yine olması bile güzel. Yaylarımız biraz basık. Şöyle yaparsak anca. Ve yol tutuşu gene güzel oluyor. Jantlarımız Interlagos, namı değer Scirocco jantı. Kimine göre Scirocco, kimine göre Sihiriko. <laughs> Bana göre Scirocco. Camlarımız ön cam dahi filmli. Buradaki dezavantajlardan bir tanesi arka kısımda bagajı buradan açamıyoruz. O yüzden anahtar veya önden açarız. Anahtar alayım. Anahtarımızı alalım. Bu arada anahtarımız da şu şekilde kitleme, bagaj açma ve açma tuşları, klasik Volkswagen anahtarı. Şöyle bagajımıza basılı tutup, buradaki görseli çok seviyorum. Şöyle bir şey var. Şöyle kaldırdığımda aşağı doğru bir alan bizi bekliyor direkt. Şurada küçük bir aydınlatmamız var ve şurada 12 volt bir çıkışımız var. Çakmaklık buraya piknikte vesaire kettle koyup kaynatırsınız ya da telefon şarjı için de kullanırsınız. Size kalmış bir şey. Şuralarda da ıvır zıvır asmalık yerler var. Şuradan yedek lastiğimizin olduğu yere bir bakalım. Cillop gibi maşallah. Bagaj hacmimize de gelecek olursak litre bazında 292 litre gibi bir bagaj hacmine sahip. Bagajımız zaten ufacık tefecik bir şey gözüküyor. Şöyle direkt kapatabiliriz. Yine arka tarafta sağa sola vurmamamız için park sensörleri var. Ve alt kısımda yine piyano bilek detayı bizi karşılıyor ve altta şöyle çiçeği var. Oldukça şirin bir görüntüsü var. Burada çift bir egzoz çıkışımız var. İkisi de aktif ve yine bu aracı 170.000 lira istememin sebeplerinden bir tanesi 1.4 TSI 160 beygir. Bunlarda 140 beygir var. 160 beygir tutulan modelidir ve DSG şanzıman var. Bilginiz olsun. Aracımız biraz da basık malum. Şöyle kafayı biraz daha indireyim. Arka tarafa sürücü ve yolcu tarafından gidebilirsiniz. Şurada mandal var. Mandalı çekip şöyle yatırıp ileri geri direkt ayarını yaparsınız. Şöyle direkt devam. Hatta şöyle biraz daha geri gider mi? Yok, ben bunu öne çekmişim.
Şöyle içeriye bir geleyim. Koltuklarda bu arada airbag mevcut. Koltuk demişken koltuklar yarı deri bu arada ve koltuklar tertemiz. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hem size satılık arabaları sunuyorum hem de malum sitede sadece fotoğraf görüyorsunuz ama burada aracı genel olarak hem bilgisini alıyorsunuz hem daha detaylı görüyorsunuz. Ve YouTube'dan gelen müşterilere ayrı bir indirimim var. Bilginiz olsun. Beni bulun. Instagram adresim orada geziyor. Şuradan başlayalım. Kilitlenebilir bir torpidomuz var ve yumuşak inişe sahip. Bunlar böyle kadife kadife ok gibi maşallah. Soğutmalı bir torpidomuz var ve aydınlatması var. Üstte kitapçık koyma yeri var. Bilginiz olsun ama kitapçığımız firarda. O arabalar genelde <laughs> yani anlayan biliyor. Şöyle bir multimedya ekranımız var. Ekranlı ve dokunmatik CD, micro SD kart ve AUX girişleri var. Bunların yerlerini göstereceğim. Şöyle bir multimedya sesimizi dinleyelim. Oldukça güzel bir sese sahip. Şurada arıza olursa bunu buradan görebilirsiniz, görürsünüz. Ve bunun en güzel yanından sevdiğim bir şey de CD changer mı, changer mı neyse işte ondan var. 4-5 tane CD falan alıyor içine. Güzel bir özellik. Micro SD kart girişi burada. Dijital bir klimamız var. Aşağı indiğimizde de ESP'yi iptal etmek istersek buradan iptal edebiliriz. Yani önden çekişli bir araba olduğu için ESP ile çok bir işimiz yok. Şöyle çakmaklık girişimiz ve küllük. Orada şu değişik bir topuzumuz var. Deformasyon olmasın diye zaten Volkswagen şeyi DSG diye belirtiyor. Triptonik manuelde de kullanabiliyorsunuz. Bunlar da D'ye alınmaz, direkt seriye alınır. Bence D'yi kullanın, az yaksın çok kaçsın. Aşağı kısma geldiğimizde kahvenizi veya çayınızı yudumlayabileceğiniz iki tane bardaklık var. Şurada da şöyle bir kolçağımız var. Şöyle yukarı aşağı ayarı mevcut ve ileri geri de ayarı güzel. Burada dezavantajı alan biraz dar ama cüzdandı, telefondu gibi şeyler konulabilir. AUX girişi de orada, bilginiz olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Araya reklam arası gibi girelim. Burada havadar bir ortamımız var. Cam tavan var dedik bu araçta. Cam tavanda da bunlarda genelde kronik arıza var. Bu ya şöyle oluyor genelde, bu bir kroniktir. Bunu ben yaptırırım ya da yaptırırız, sıkıntı yok. Bir şekilde hallolur, hallolmayacak işler değil. Ha, bana sorsanız yazın kapalı gezin, kafanızı yakmaz. Kışın da tamamen açın, açılır zaten, sadece biraz zorluyor. Havadar olur. Kafanıza göre takılın. Airbag'lerde açma gibi bir şey söz konusu değil. Hasar kaydımızda işlenmemiş zaten. Araca en güzel avantajlarından bir tanesi şahsen. Şasede işlem var mı diye soranlar olacaktır. Küçücük minnacık bir sol tarafında mı sağ tarafında bir tarafında çok az bir şey işlem var. Bu arada çerçevesiz cam olduğu için kapı şöyle çok güzel bir özellik var. Cam önce iniyor siz kapıyı açarken, sonra Kapatınca da kalkıyor. Kamyon kasası gibi bir kapımız var. Büyük tek kapı olduğu için. Merkezi kilidimiz burada. Isıtmalı aynalarımız var. Elektrikli, oradan yapılabilir. Bunun güzel yanı şuralar hep kumaş, oldukça güzel. Şuralar da yumuşak sayılabilir. Aynı şekilde şu taraf yumuşak, şu taraf bir tık sert. Şuralar zaten sert plastik. Şurada da yine aynı şekilde yumuşak bir zemin var. Orada bir şişelik olsa iyi olurmuş. Bagajı buradan açabiliyoruz. Şurada Golf'lerde olduğu gibi bir alanımız mevcut. Eğer taktırırsanız buraya şeyini, o bar şey mi neyse işte onu tak koyabilirsiniz. Oldukça güzel oluyor. Farımız, far sensörü, yağmur sensörü gibi özellikler yok. Kadran aydınlatmasını buradan çoğaltıp düşürebiliriz aydınlatmasını. Şimdi emniyet kısmına gelecek olursak da direklerde, koltuklarda, yolcu ve sürücü aynı şekilde her yerde airbag var. Maşallah, Allah korusun. Klasik Volkswagen kadranı, sağ tarafta yakıt depo, hız göstergesi, yol bilgisayarı, kilometre, saat, trip şuradan sıfırlayabiliyoruz kilometre menzili için. Saati vesaire şuradan ayarlayabilirsiniz. Şurada motor sıcaklığı ve devir göstergesi de burada yer alıyor. Yine burada en güzel artılardan bir tanesi F1 vites var. Şurada kulaklar, bunları değiştirebilirsiniz. Şöyle sportif bir şey yapmak isterseniz biraz daha yükseltip kırmızı mandallı falan bir şeyler takılabilir. Oldukça başarılı oluyor şahsen. Koltuğumuzun da şu sağ alt tarafta ileri geri ayarı var. Şuradan koltuğumuzun yükseklik alçaklık ayarını yapabiliyoruz. Şuradan da şu nefret ettiğim kapaklı sistem bel ayarı. Bunu da bunun gibi yapsalar her şey kolay olurdu. Direksiyonumuza da bakalım. Yukarı aşağı ayar mevcut ve derinlik ayarı da var. Yine deri direksiyon, yol bilgisayarı vesaire var. Şuralar hiçbir deformasyon yok diyebilirim. Şuralarda dikkat çekici bir krom detaylar var. Multimedyayı vesaire hep buradan koordine edebiliyoruz. Yol bilgisayarında aynı şekilde. Arkaya da bir bakalım. Baş belası bir kısmı olmazsa olmazımız arka koltuk faciası. Abi zaten arkada bir işin yok. Hani aile de binmez herhalde. Hani herkesin keyfine, kaderine göre ama adamlar zaten Isofix'i de koymuş. Bebek koltuğu bile taşıyabilirsiniz. Yani bebek koltuğu oturtturabilirsiniz oraya. Şöyle giriş alanı oldukça geniş ve araç basık olduğu için de yani benim boyum biraz kısa, ona rağmen yani 1.60 boyum var, onu baz alın. <laughs> Şöyle içeriye bir giriş yapalım. Şöyle girdik. Arkada aydınlatmamız şurada var. Yan tarafa koymuşlar. Şöyle bir aydınlatalım. Şurada kolçak, yani kol koyabileceğiniz bir alan var ve tiz çıkışları var. Hoparlör için yine buralarda kumaş detaylar yer alıyor. Ortada kolçak molçak bir şey yok. Arka zaten iki kişilik. Şöyle şeyi de göstereyim. Şuradan şöyle yattırıp arkadan istediğiniz <laughs> malzemeleri alabilirsiniz. Anlayanlar yorum yapsın ya da Bildi yani yapacaklarını. Şu koltuk oldukça arkada şu an. Şöyle alanı görebilirsiniz. Hatta gireyim sizin için oraya da. Şurada da yine bir cebimiz var ha. Telefon bir şey konulabilir. Hoparlör falan var. Dediğim gibi multimedya oldukça başarılı. Aslında o kadar da kötü değil. Geçen bir Opel Corsa'ya binmiştim. Kup çok şeydi. Şu ortada da yine şöyle bir bozuk para atabileceği yer var. Şaft tünelin yüksekliği de aman aman büyük değil. Zaten ortada bir adamın işi yok. İlla da bineceğim derse de şöyle oturabilir. Oldukça güzel. Yani beğendim şahsen. Emniyet kemerinin yukarı aşağı ayarı yok. Şurada da takım elbise gibi şeyleri asabileceğiniz askılık yer alıyor. Şunu da bir indireyim, geriye alayım. Bu şekilde bir alan var. Yani 1.60 boya göre tavan baş mesafesi ve diz mesafem oldukça iyi. Yani ben şahsen burada yolculuk yapabilirim. Aslında ön yargılı davrandım ama yani arkada iş yapar. Sadece hareket halindeyken nasıl olur ona bir şey diyemem. Onu deneme fırsatım şu an için yok. <laughs> Yani içeriden arkadan da alan şu şekilde. Rahatmış aslında ya. Girdiğimiz gibi de çıkalım. Aslında basık olması da bir avantaj ha. İniş çıkış çok basit. Şöyle bitti. Ara beni, bul beni. Instagram adresim bir girişte bir orta bir sonda gezmiştir zaten. Kanala abone olmayı unutmayın da artık bir Bluetooth'lu şey alalım. Mikrofon. Geldik bir videonun daha sonuna. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın ki daha sık videolar gelecek. Kanalımızda çeşit çeşit videolar var arabalarla alakalı. Bir sonraki araç videomuzda görüşmek üzere. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.